Evet, fonksiyonlardaki işlemlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Fonksiyonlarda liste dönüşlerini göreceğiz şimdi. Şimdi benim personel isminde bir listem var. Bunu fonksiyon şeklinde gireceğim aslında. Ne yapıyorum? Personel liste diye ismini verdim. Fonksiyon diye fonksiyonumu açtım R programlamadaki. Personel bu bir liste. Bu listenin içerisinde adı Efe olan, boyu 183 olan, 1.83 olan, ağırlığı da 87 olan gözlem değerleri var. Yani bir şeyler var. Verilerim var benim burada. Sonra da tekrar neye dönmesini istiyorum? Personel listesine dönmesini istiyorum. Personel listesini çalıştıralım arkadaşlar, fonksiyonunu daha doğrusu. Personel fonksiyonu burada oluştu. Personele bastığımızda içerisindeki fonksiyonu da görmüş oluyorduk zaten. Şimdi ben burada personel listeyi parantezi açıp kapatıp çağırdığımda ne oluyordu? İçindeki bütün veriler geliyordu, değil mi arkadaşlar? Yapmamı istediğim eylemi bana getiriyordu. Bu şekilde getirmiş oldu. Burada şimdi birkaç tane örnek var. Bu köşeli parantez ne işe yarıyordu? Matrislerde bunu görmüştük, indisleri. Ne yapıyordu? Bir dediğine göre kimi getirecek bana burada? Ne getirir arkadaşlar? Şunu getirir, değil mi? Burada ne gelecek benim için? Adı Efe olan kişi gelecek. Adı Efe. Yani birinci değişkenim geldi benim. Sonra ben bunu bu şekilde getirebilirken direkt adıyla da çağırdığımda Efe'nin geldiğini göreceğim arkadaşlar. Geliyor gerçekten de. Attach ve detach ne işe yarıyordu? Attach, ben sadece şu an bununla çalışıyorum demekti. Bunu yaptıktan sonra Adi diye çağırdığımda otomatikman Adi geliyordu. Hatırlayın, bununla ilgili örnekler yaptık. Detach dediğimde de artık ben bu eylemle burada çalışmıyorum demek oluyordu. Bu şekilde bu dersimiz. Görüşmek üzere.